Evet öğretmenlerim, kaldığımız yerden okul öncesi eğitime giriş dersimize devam ediyoruz. En son neyi konuşmuştuk? Okul öncesi eğitimin genel amaçlarını konuşmuştuk. Şimdi okul öncesi eğitimin evrensel amaçlarını, refleksleri de konuşmuştuk bu arada. Okul öncesi eğitimin evrensel amaçlarını konuşacağız. Ancak çok yaklaştırdım. Ops. Evrensel amaçları konuşacağız. Ondan sonra ilerleyen derslerde de bitirmeyi amaçlıyoruz. Evrensel amaçlar kendi içlerinde parçalara ayrılıyordu. Toplumsal amaçlar, eğitsel amaçlar, bütüncül amaçlar gibi gibi bunları konuşacağız. Şimdi ilk olarak evrensel amaçları kim belirliyor? Öğretmenlerim, evrensel amaçları belirleyen O M E P adlı kurumun içindeki bazı heyet, heyet diyelim biz buna, yetkili kişiler. Bu O M E P'teki kişiler Türkiye'den oluyor, Afganistan'dan oluyor, Japonya'dan, Amerika'dan, İngiltere'den, Fransa'dan oluyor. Bunun içindeki bir kurul geliyor ve okul öncesi eğitimin evrensel amaçlarını kendi yazdıkları kaynaklarla, makalelerle, alan yazıyla, yazınla örnek vererek bu amaçları belirliyor. Şimdi bu amaçları belirlerken daha kolay olması için normal bunlar böyle ayırmıyor. Toplumsal amacı şudur budur diye. Hani ayırıyor ama böyle bizim kadar tasdiklemiyor. Biz daha öğrenimi kolay olsun diye böyle bir tasnif işine girdik. Hani toplumsal, eğitsel, gelişimsel olarak ayrı ayrı ele aldık. Çünkü Ö S Y M de size işte veriyor, bıdı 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 diyor. Altına diyor ki bunlardan hangisi toplumsal bir amaçtır, hangisi gelişimsel bir amaçtır. O yüzden daha öğrenmenin kolaylaşması için biz de bu şekilde anlatacağız. İlk konuşacağımız konu toplumsal amaçlar. Şimdi toplumsal amaçlar dediğimiz zaman, bak toplumsal amaçlar dediğimiz zaman aklınıza ne gelecek biliyor musunuz? Anne, paragrafta bunları arayacaksınız. Anne ifadesini, sosyallik ifadesini arayacaksınız. Çalışan annelerin çocuklarına bakım hizmeti sağlamak. Bu toplumsal bir amaçtır. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra artık daha gözle görülür bir hale geliyor. Neden? Ee, erkek iş gücünün kaybından kaynaklı olarak anneler, kadınlar iş hayatına giriyor. Feminizm hareketleri başlıyor. Bundan kaynaklı olarak da toplumsal amaçların ilk çıkış noktası İkinci Dünya Savaşı. Çalışan annelerin çocukları ne olacak? Doğum izinleri falan filan evet elbette var. Fakat sadece doğum izni yeterli mi? Yetmez. Ne kadardır ki doğum izni? İki aydır. Yetmez. Bu annelerin, kadınların çocuklarına bakım hizmeti sağlamak toplumsal bir amaçtır. Çünkü doğrudan çalışan anneler kime hizmet ediyor? Devlete, değil mi? Devlet dediğimiz olgu neye çalışır? Topluma. İşte bu şekilde toplumsal amaç aklında kalsın. Çocuklara aile ortamı dışında etkileşimde bulunabilecekleri bir sosyal çevre sağlamak. Sosyal çevre nerede olur? Yani sosyal çevreyi oluşturan bireyler. Mesela Ali, tamam mı? Fatma, işte Mehmet. Bunların hepsi birer bireydir. Bunlar bir araya gelirse ne olur? Sosyal bir çevre olur. E sosyal çevre dediğimiz şey toplumu meydana getirmez mi? Toplum sosyal çevrelerin birleşimidir. Çocukları sosyal olarak hayata hazırlamak. Bu da aynı şekilde sosyal gelişim. Sosyal gelişimlerini gözetmek. Dedik zaten anne ve sosyallik aklınızda bulunsun. Bütüncül gelişimlerini desteklemek ve sağlamak. Bak buraya bir işaret koyuyorum, bunu unutma. Bütüncül gelişim neydi? Bütün gelişim alanları. Bu da toplumsal bir amaçtı. Bak bu çok karıştırılıyor çünkü bir amaç başlığının altında da var. İkisinde de aynı amaçtır. Ee, karıştırmamanız için buna dikkat edin. Bütüncül gelişim neydi? Bütün gelişim alanlarını eşit gözetmek. Değil mi? Devam ediyorum. Çocukların bütün bak bütüncül gelişimlerini sağlamak hem toplumsal hem de gelişimsel bir amaçtır. Neden? Gelişim. Zaten gelişimsel amaç olduğu belli. Toplumsal olarak nasıl toplumun içine giriyor bu? Çocukların akranlarına göre, akran dediğimiz zaman, bak akran dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Akranda bir toplum var. Az önce şurada verdiğimiz örnek Ali, Fatma, Mehmet örneğinde. E, akranlarıyla eşit düzeye gelmesi de toplumun bir fayda değil midir? Faydadır. İşte bütüncül gelişimini sağlamak hem toplumsal hem de gelişimsel amaçtır. Çalışan annelerin çocuklarına bakmak, bak kreş ve gündüz bakım evinin sorumluluğundadır. Anaokulu, ana kreş değil. Onlar dolaylı olarak sorumlu. Fakat çalışan annelerin çocuklarına bakmak, bizim bundan bahsettiğimiz sıfır iki yaş kreş ve gündüz bakım evine kayıt olabiliyor bunlar. İleride konuşacağız. Kreş ve gündüz bakım evinin sorumluluğundadır. Bunu karıştırma. Ne anaokulu ne ana sınıfı. Bak, karıştırma sakın. Devam ediyorum. Gelelim gelelim. Çok geldik. <laughs> Eğitsel amaçlar. Şimdi toplumsal amaç. Okey. Eğitsel amaçlar. Çocukların yaratıcılıklarını geliştirmek. Her çocuk, bak her çocuk doğuştan, bunu yazalım. Her çocuk doğuştan yaratıcılık özelliklerine sahiptir. İlerleyen yaşlarda yetişkin olduklarında yaratıcı olup olmamadıkları, olmadıkları bu yaş aralığında, yani sıfır altı yaş aralığında gösterilen öneme bağlıdır. Bundan kaynaklı olarak okul öncesi eğitimin eğitsel amaçları çocukların yaratıcılıklarını destekleyip geliştirmektir. Çocukları ilk öğretime hazırlamaktır. Bak genel amaçlarda da vardı. Hatırlıyorsun değil mi? Okul öncesi eğitim genel amaçları. Burada da var. Çocuklara ilk öğretime hazırlamaktır. Beş duyu organlarına hitap etmektir. Bu neden? Öğrenme öğretme süreçlerinden Allah. Öğrenme öğretme süreçlerinden bilirsin. Beş duyu organına hitap etmek. Eğitimde Duyu organı hitabı, yani duyu organlarına edilen hitap düzeyi, kullanımı artarsa eğitimin verimliliği artar. Yani diyor ki sana daha etkili, daha verimli bir eğitim için beş duyu organına hitap edilmelidir diyor. Çevre eğitimi ve ekolojik farkındalık sunmak. Çevre eğitimi, ekolojik farkındalık aynı ifade anlamına gelmektedir. Ee, çevre eğitimi, çevremizi korumalıyız. İşte çevremizi nasıl koruyabiliriz, nasıl temiz tutabiliriz, nasıl sürdürülebilir bir hale getirebiliriz. Aynı şekilde ekolojik farkındalık, sürdürülebilirlik. Buraya yazalım bak. Sürdürülebilirlik, geri dönüşüm, doğal kaynaklar, yenilenebilen kaynaklar gibi ifadeler ekolojik farkındalık tanımı içerisinde yer alır. Bunları çocuklara sunarak toplum çevre bilinçli bir birey haline getirmeyi hedef ediniyoruz öğretmenleri. Gelişimsel amaçlar. Son sınıflamamız. Çocuğun normal seyir izleyen gelişimine destekte bulunmak ve yeni deneyimler yaratmak. Çocuğun normal seyir izleyen gelişimi bu şekilde bir grafik. Bunu elinden geldiğince böyle dalgalı bir şekilde arttırmak ve destekte bulunmak, yeni deneyimler yaratmak. Yani farklı deneyimler yaparak, yaşayarak öğrenme. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Çocukların gelişimsel olarak gözlemlemek ve normal gelişimine engel olan durumlarda erken müdahale. Bak burası önemli. Erken müdahalede bulunarak durumların azaltılmasını sağlamak. Şimdi çocukların gelişimsel olarak gözlemliyoruz. Çocuk aynı bu şekilde bir grafik izliyor gelişimi. Normal gelişimine engel olan bir takım durumlar var. Örneğin aile içi sıkıntılar, örneğin doğal afetler. Bu durumlarda ya erken müdahalede bulunacaksın ya da müdahaleden sonra, önlemselden sonra düzeltmeye yönelik müdahalede bulunacaksın. Örnek veriyorum, aile içi sıkıntılı olan bireylerin aileleriyle iletişime geçmek, aileleriyle durumu paylaşmak ya da hangi sorun varsa o sorunla alakalı çevresindeki insanlarla ya da doğrudan çocukla iletişime geçerek erken müdahalede bulunmak ya da durumların azaltılmasını sağlamak gelişimsel bir amaçtır. Neden? Çocuğun gelişimini doğrudan etkileyen bir durumdur öğretmenlerim. Çocukların bütüncül gelişimlerini sağlamak toplumsal amaçlarda da vardı, gelişimsel amaçlarda da bulunuyor. Çocukların bütüncül gelişimlerini sağlamak değerli öğretmenlerim. Bakın burada da işaret koymuştuk, hatırlarsınız. Burada da işaretimizi koyalım. Gelelim Türkiye'de okul öncesi eğitim kurumlarına. Türkiye'deki okul öncesi eğitim kurumlarına. İlk konuşacağımız kurum anaokulu. Bak, anaokulları. Anaokulları bağımsız bir binada bulunuyor. Anaokulunun kendine ait bir binası var. Ve sadece okul öncesine yöneliktir. Ben şimdi buraya çizerek anlatacağım. Şimdi burası bahçe. Okul bahçesi.
Anlaşıldı mı? Okul bahçesi. Burada da şöyle bir renk değişikliği yapalım. Burada da bir tane bina var. Şöyle bir bina. Burada geri kalan kısımda okul bahçesi. İşte bu görsel, bu grafik gördüğün zaman diyeceksin ki hocam bahçenin içinde bir tane bina var ve sadece okul öncesine yönelik eğitim veriyor. İşte bu anaokulu. Anlaşıldı mı? Peki anaokullarında ne oluyor? otuz altı altmış sekiz ay çocuklarla ilgileniliyor. Yaş grubu karma değil. Bu ne demek yaş grubu karma değil? Okulun içerisinde üç tane sınıf var atıyorum. Bir sınıf otuz altı yaş grubu, bir sınıf kırk sekiz yaş grubu, bir sınıf altmış iki yaş grubu, altmış yaş grubu. Anlaşıldı mı? Her mesela otuz altı yaş grubunda, otuz altı ay yaş diyorum ya. otuz altı ay grubundaki çocuklar bir sınıfta, kırk sekiz ay grubundaki çocuklar bir sınıfta, altmış ay grubundaki çocuklar bir sınıfta. Hepsinin ayrı ayrı sınıfta olduğu kurumlar anaokulu. Yazalım buraya da. Her ay grubu diyelim. Parantez açalım. otuz altı ay, işte kırk sekiz ay, işte altmış ay. Ayrı ayrı sınıflardadır. Anlaşıldı mı? Ayrı ayrı sınıflardadır. Açılması için yirmi öğrenci olması gereklidir değerli öğretmenlerim. Ana sınıfları. İşte anaokulu bitti, ana sınıfı geldi. Ana sınıfları. Yine biz bir grafiğimizi çizelim. Bu bizim okulumuzun bahçesi. Yazalım. Karışıklık olmasın. Siz de benimle beraber çizebilirsiniz. Çok iyi çizim olmasına gerek yok. Maksat az önce eğitsel amaçlarda dediğimiz gibi en fazla ne kadar çok duyu organınıza hitap edersek o kadar net öğrenirsiniz. Hem görsel hem işitsel ifade etmeye çalışıyoruz. Okul bahçesi. Okul bahçesi bak ana sınıfları ilkokul, ortaokul ve lise bünyesindedir. Bu ne demek oluyor? Hmm, burası ilkokul. Aynı okulun bahçesinde, burası da ortaokul. Ana sınıfı nerede hocam? Ana sınıfı ortaokul, yani ilkokul değil, ilkokulun içinde. Aynı bak bu şekilde yeşille yapalım bunu. Okulun içinde giriş katta, zemin katta bir yerde bulunuyor. İşte ana sınıfı adı üstünde bak okul değil, ayrı bir bina değil, sınıf olduğu için okulun içerisinde bulunuyor. İlkokullarında olabilir, ortaokulda olabilir, lise bünyesinde de olabilir. Bunlar ilkokul, ortaokul, lise bünyesinde hani büyük yaş grupları var ya, aklına oradan gelsin. Bu okullarda büyük yaş grupları var. Küçük çocuklar ezilir, büzülür, hor görülür. O yüzden elli yedi ile altmış sekiz ay çocuklarla ilgileniyorlar ve yaş grubu karma. Bu da ne demek? Okul okullarında nasıldı? Her ay otuz altı, kırk sekiz, altmış olarak ayrı sınıflara bölünmüştü. Ana sınıflarında bir başlıyor. Bir sınıfa gidiyorsun. A sınıfı olsun. Sarı laleler sınıfı olsun. Sarı laleler sınıfına bir bakıyorsun. elli yedi aylık çocuk da var, altmış bir aylık çocuk da var. Atıyorum elli dokuz aylık çocuk da var, altmış sekiz aylık çocuk da var, elli sekiz aylık çocuk da var. Bütün ay grupları, yaş grubu karmadır. dört beş altı yaş grubu demişiz buraya. beş altı yaş grubu bir arada eğitim görmektedir öğretmenlerim. Açılması için on tane öğrenci olması yeterlidir değerli öğretmenlerim.
Devam ediyorum. Lan videoyu başlatmamışım. Of. Devam ediyoruz. Türkiye'de okul öncesi eğitim kurumlarından devam ediyoruz. Uygulama sınıflarımız var bir de bizim. Uygulama sınıfı. Mesleki ve teknik öğretim kurumlarında çocuk gelişimi alanında otuz altı ila altmış sekiz ay eğitiminin yapıldığı uygulama birimidir. Mesleki ve teknik öğretim kurumları dediğimizde aklımıza ne geliyor? Aynen öyle. Meslek lisesi, çocuk gelişimi bölümü. Aklınıza bu gelecek. Bu bünyelerde çocuk gelişimi bölümü okuyan öğrencilerin otuz altı altmış sekiz aylık çocuklarınla eğitim yaparak bir nevi staj yaparak lise eğitimini tamamladıkları kurumlardır. Aynı şekilde anaokulu ve ana sınıfından bir fark yok, bir eksiği yoktur bu kurumların değerli öğretmenleri. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim bu maddeler var. Bu maddeler sınavda sizleri eleyici maddeler. Tüm kamu, yani devlet ve özel anaokulları, ana sınıfları, uygulama sınıfları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Bak hocam nasıl yani? Bak şöyle, özel anaokulu dediğin zaman Milli Eğitim'e bağlı değilmiş gibi geliyor. Fakat onun ruhsatını veren de Milli Eğitim olduğu için özel anaokulları Milli Eğitim'e bağlıdır. E, devlet zaten Milli Eğitim'e bağlıdır. Aynı şekilde özel ana sınıfları, özel uygulama sınıfları aynı şekilde Milli Eğitim'e bağlıdır. Unutmuyorsun. Fakat, fakat şimdi fakat demeyeyim, onu biraz sonra söyleyeyim. Kreşler. Kamu kreşlerinden bahsediyoruz. Diyanet'in kreşi, maliyenin kreşi, bakanlıkların kreşi. Bunlar genelde işte bu bünyede çalışan memurların çocuklarına bakmak için oluşturulan kreşlerdir. Bunlar da aynı şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Kamu kreşleri, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı devlet kreşleri sıfır bir yaş arasında kayıt alamaz ve K P S S puanı ister. Yerleşim öğretmen olmak için. Fakat özel kreşler, yani devlete işte Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olmayan kreşler aile sosyal politikalara bağlıdır ve bu kreşlerde sıfır bir yaş kayıt alabilir. K P S S puanı da zorunlu değil. İster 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 istemez. Şunu unutmayacaksın. Kamu kreşi dediğim zaman Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Özel kreşler A S P yani Aile Sosyal Politikalara bağlıdır. Kamu kreşi sıfır bir yaş arası kayıt alamaz. K P S S ister. Özel kreşler, A S P'ye bağlı olan kreşler sıfır bir yaş arası kayıt alabilir. K P S S puanı istemeyebilir değerli öğretmen, öğretmenleri. Bu özel kreşler, yetiştirme yurtları ve sevgi evleri gibi kurumlar Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlıdır. Köy ve dezavantajlı bölgelerde sınıf açılabilmesi için beş öğrenci olması gereklidir. Bu en sonki mevzuat. Ee, hala denemelerde, sınavlarda beş öğrenci diye sormaları muhtemel. Ancak bir öğrenci, üç öğrenci derse de kabul edebilirsin. Yani bir, üç, beş öğrenci hangisini diyorsa kabul edebilirsin. Bu bölgelerde sınıf açılabilmesi için bu öğrencilerin bu kadar sayıda öğrenci olması yeterlidir değerli öğretmenlerim. Okul öncesi eğitim kurumlarında ellişer dakika altı adet etkinlik uygulanır. Bunu zaten yaptığınız stajlardan vesaire biliyorsunuz. Okula kayıt yapılırken Eylül ayı baz alınır. Eylül ayı geldiğinde çocuk kaç aylık diye bakılır. Yazalım burada. Eylül ayı geldiğinde çocuk kaç aylık diye bakılır. Ona göre kayıt edilir. Ana sınıflarına kayıt yaptırılırken öncelik bak, İlkokula başlayacak çocuklardır. Neye göre? Ana sınıf eğitimini tamamladıktan sonra bundan kaynaklı olarak bak bundan kaynaklı olarak elli yedi altmış sekiz ay dedik ya, elli yedi on iki daha altmış dokuz yapar. O yüzden en az elli yediden almaya başlıyoruz. elli altıda alan kurumlar vardır. Fakat öncelik ilkokula başlayacak aya, yaşa gelen, gelecek olan çocuklardır. Ana sınıflarına en erken kırk beş, en geç elli sekizinci ay öğrenci alır. Çünkü elli sekizinci ayda alıyorsun, ondan sonra anaokulu çağı geliyor. kırk beş elli sekize göre daha az öncelikli. Çünkü neden? elli sekizinci ay çocuğun ilkokula başlayacak olma potansiyeli daha fazladır. Köylerde tüm yaş grupları okula alınabilir. Özel gereksinimli çocuklar RAM raporu ile okula kayıtlarını bir yıl erteleyebilir. RAM raporu nedir? Rehberlik Araştırma Merkezi'nin verdiği özel gereksinimi belirten rapordur. Hafif, orta, ağır düzeydeki tanılı öğrenciler kaynaştırma olabilir. Yani sana şöyle eleyebilir. Sadece hafif, orta düzeydeki tanısı olan özel gereksinimli çocuklar kaynaştırma olabilir. Hayır, ağır düzeydeki bireyleri de kaynaştırma olarak kabul ediyoruz. Sınıf mevcudu on kişi ise iki, yirmi kişi ise bir tane hafif kaynaştırma alınır. Hocam mantıksız değil mi? ona iki de yirmiye neden bir diye bana sorular geliyor. on kişilik bir sınıfa bir iki tane kaynaştırma alırsan eşit oranda ilgilenebilirsin. Lakin yirmi kişilik bir sınıfa iki tane kaynaştırma alırsan o sınıfın düzenini sağlamakta zorluk yaşarsın ve kalan zaten on sekiz tane öğrenciyle ilgilenmekte güçlük çekersin. Bundan kaynaklı olarak yirmi kişiye bir, ona iki, hani ilgilenme babında, yoğunlaşma babında orantı bu şekildedir öğretmenlerim. altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz aylık çocuklar dilekçeyle ilkokula başlayabilir. altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir aylık çocuklar da dilekçeyle okul öncesi kuruma devam edebilir. Bunun, e, bunun standardını anaokulu öğretmeni, işte okul öncesi öğretmeni, anne baba ya da varsa bir pedagoji uzmanı kararını ailelerle görüşerek verebilir öğretmeni. Doktor raporu vardı eskiden. Çocukları yazdırmıyorlardı okula. Doktor raporu vardı ya da erkenden yazdırıyorlardı ya da dilekçe alıyorlardı doktordan. Artık bu kaldırıldı. Artık geçerli değildir değerli öğretmenlerim. Evet, bir sonraki videoda okul öncesi çocuğunun gereksinimlerine geleceğiz. Fakat bu videoyu burada tamamlayalım. Okul öncesi çocuğunun gereksinimleri bir sonraki videonun konusu olsun. Hem de e, bölünmemiş olsun. Bir bütünlük içerisinde ilerleyelim. Bu videoyu güzelce tekrar edip bir sonraki videoya gelin. E, videoda konuştuklarımıza dikkat edin. Bir sonraki videoda okul öncesi çocuğunun gereksinimlerinden diğer konumuzdan devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.